Şöyle bir tabak kuru domatesim vardı. Hemen kaseme ilave ediyorum ve üzerini geçecek kadar kaynar su veriyorum. Kapağını kapatıp bekleteceğim. Ben bu arada diğer malzemelerimi hazırlayacağım. 1 su bardağı ceviz içim var. 1 çay bardağı zeytinyağı. 3-4 diş sarımsak. 1 tatlı kaşığı pul biber, tuz ve 1 yemek kaşığı, çorba kaşığı kimyon ve kekiğim var. Ayrıca nar ekşisi kullanacağım üzerine, o da 1 çorba kaşığı olacak. Malzemelerimi minik robotuma ilave ediyorum. Sarımsaklarım, cevizimi kontrol ediyorum içerisinde kabuk olmasın. Zeytinyağım ve baharatlarım. Şimdi biber salçası veya arzuya bağlı domates salçası da olabilir. Birer kaşık da salça ilave edeceğim. Benim biber salçam acı tatlı biraz karışık. İsteğe bağlı olabilir bu. Şimdi bunları bir tur çekmek istiyorum. Domateslerim biraz daha beklesin. Domates kurularım ablamdan süzdüm. Soğuk suya tuttum. Bayağı yumuşadılar. Tarif de Hataylı arkadaşımdan. Bu kadar çekmiş oldum. Şimdi domateslerle birlikte tekrar geçireceğim. Arada bir durdurup karıştırmayı düşünüyorum ayrıca. Biraz daha çekiyorum. Şöyle göstereyim. Gayet de güzel oldu kıvamı. Tam kızarmış ekmeğe sürmelik. Şimdi nar ekşimi ilave edeceğim. Tuzuna baktım. Biber salçam da tuzluydu çünkü. Biraz tuzu fazla olmuş. Fakat size bunu neden söylüyorum? Lütfen dikkat edin. Salçanızın tuzunu unutmayın. Böyle bir durumda kaldığınız takdirde bayat ekmek veya galeta unu ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bir kez daha geçirelim. Biraz hatta derecesini yükseltiyorum.
Meze tarzı, kahvaltılık çemen tarzı tarifleri seviyorsanız eğer eminim ki bu tarifi de çok seveceksiniz. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere diyorum. Haydi sunuma gidelim. Şu şekilde şimdi kalanı da bir kavanoza dolduracağım ve üzerine zeytinyağı vereceğim. Yorum yaparsanız eğer denerseniz geri dönüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka bana bilgi verin, beğendiniz mi? Şöyle zeytinyağı verdim ve arkadaşlar buzdolabında muhafaza etmenizi öneriyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun.